Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bebeklerimizin gelişimiyle ilgili biraz konuşacağız. 11 ve 12. aydaki gelişimlerinden bahsetmek istiyorum. Artık bebeğiniz biraz daha hareketlenmeye başladı. O yüzden evinizde onun için tehlike arz edecek şeyleri biraz daha azaltmanız hem sizin huzurunuz için hem de onun sağlığı için faydalı. Çünkü bebeğimiz bu zamanlarda artık kendi başına kalkabiliyor, kendi başına yürüyebiliyor ve merak ettiği şeylere kendisi uzanabiliyor. Bu sebeple dikkat etmeliyiz. Bu arada her zaman söylüyorum, her bebeğin gelişimi farklıdır. Bu sebeple kendinize eziyet etmeyin. Neden bir başkasının çocuğu bunu yapıyor da benimki yapmıyor diye. Sadece kendi çocuğunuza yardımcı olmaya çalışın, ona bir şeyleri öğretmeye çalışın. Evet, yine tekrar dönecek olursak 11 aylık ve 12. aylarda bebeğimiz neler yapabilir? Artık bebeğimiz bazı kelimeleri öğrenmiş olmalı ve her gün kendisine okuduğumuz kitaplardan artık bazı ilişkileri, mesela ona işte topu getir dediğinizde size getiriyor olabilmeli. Bunu yaparken, daha doğrusu bunu da yapın çocuğunuza. İşte mesela öğretmek istiyorsanız bazı komutlar verebilirsiniz ve o bunu anlayabilir. Yine içerisine öğrenme koymak istiyorsanız çocuğunuza işte koltuğun önündeki yeşil topu bana getirir misin? Daha tane taneyle onun anlayabileceği bir dilde bu şekilde bazı komutlar verebilirsiniz. Yine ona böyle tak çıkar oyuncakları alabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Bunlar böyle çok pahalı şeyler değil. Uygun olanları da var. Tabii pahalı olanları da var. Şimdi önemli olan, çocuklar bu dönemlerde şeyi çok seviyorlar. Yani bir şey başarabilme. Bunu buraya koyabilmek onu mutlu edecek. Fakat 11 ve 12. aylarda bunu tamamen işte <laughs> buraya koymasını şu şekilde beklemiyoruz. Böyle koyuyor, böyle koyuyor, koymaya çalışıyor. Uğraşıyor bununla ve bu onun hoşuna gidiyor. Ve bu arada fiziksel gelişimi için de işte parmak gelişimi, psikomotor gelişimi bunlar için de faydalı oluyor. Sonra yine çocuklarımıza bu dönemlerde ben hep aslında, yani sadece bu aylarda değil, çocuk doğduğundan itibaren muhakkak müziği tavsiye ediyorum. Müzik dinleyip onunla birlikte dans etmek. Çok böyle nasıl diyeyim, çok vurdulu kırdılı müzikler de değil, çok böyle acıklı müzikler de değil. Onun eğlenebileceği hafif müzikleri kesinlikle dinletmenizi ve onunla birlikte hareketler yapmanızı tavsiye ederim. Mesela günlük sporlarınız varsa, spor yapıyorsanız onun yanında onunla birlikte işte egzersizler bir müzik eşliğinde ona o hareketleri göstererek, hatta siz yaptığınızda bile sadece onun yüzüne bakarak gülümserseniz o sizinle birlikte yapmaya başlayacak. Bu arada taklit dönemi kesinlikle şu anda da çok mevcut. Yani bu 11 ve 12. aylarda da sürekli sizi taklit edecek. Bunun yanında çok meraklı olduğu için gidip çekmecelerinizi karıştıracak. İşte bizimki maalesef şu kitaplığın <laughs> hepsini, uzanabildiği her yeri Böyle pat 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 makine gibi hepsini boşaltıyordu. Sürekli boşaltıyordu. Tabii bizim şöyle bir avantajımız var. Mesela bu konuda gerçekten mutlu oluyorum. Yani iyi ki de böyle bir odamız varmış diyorum. Bizim sıklıkla kullandığımız odamız minder şeklinde ve onun hani kendine zarar verebileceği hiçbir şey yok. Çok rahat hareket ediyor, çok rahat oturup kalkıyor. Sonra o minderler ufak basamak arz ettiği için onun için ufak basamak gibi ve o basamaklara çıkıp inmek onun çok hoşuna gidiyor ya da onun üzerine oturabilmek çok hoşuna gidiyor. İşte bu dönemlerde çocuklarımıza şunu bana getir, işte bezini bana getirir misin? Hadi gel oturalım birlikte. İşte oturmasını bekleyebilirsiniz. Yine dediğim gibi kitap çok önemli. Mesela bizim daha önce de bahsetmiştim. Büyük kartlarımız vardı. Şöyle resimli kartlarımız. Onu ben onunla birlikte ona anlattığım zaman kullanıyorum. Fakat ona böyle eline vereceksem bu kitaplarını tercih ediyorum. Çünkü bunlar daha kalın ve zarar veremiyor, öyle söyleyeyim. Mesela çok hoşuna gidiyordu. Kitabı alıyordu, yanıma geliyordu. Ben onun benim ona bir şeyler anlatmamı istediğini anlıyordum. Mesela ben kitabı açıp şunu yapmıyorum arkadaşlar. Size de örnek olsun. Bu ördek, bu inek, inek mö yapar falan gibi değil de. Bir hayvanat bahçesine gittik ve o hayvanat bahçesinde kocaman hayvanlar, küçücük hayvanlar ve işte daha orta büyüklükte hayvanlar vardı. Hadi gel bunların isimlerini öğrenelim. Nasıl ses çıkarırmışlar, ne yaparlarmışlar, mesela bize süt verirlermişler gibi. İşte bu şekilde konuşarak, onun ilgisini çekmeye çalışarak bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Size de örnek olsun. Yine mesela şey yapabilirsiniz. Bir kutunun içerisine ya da bir kovanın içerisine, hiç fark etmez. Toplarınızı, topunuz top mu yok? Hemen kağıdı buzuşturup bir işte gazeteyi hemen büzüştürüp bir top haline getirebilirsiniz ve hadi bunları kovanın içerisine koyalım. İşte bunu yaparken yine yeşil topu kovanın içerisine koyalım ya da kutunun içerisine koyalım. Bu tür oyunlar oynayabilirsiniz. Yine takıp çıkarılan oyuncaklar onların çok ilgisini çekiyor. Bu dönemde onların gözlerinin içine bakarak konuşun arkadaşlar. Sonra mesela sorun onlara. Yemek mi yemek istiyorsun? Acıktın mı? Hadi yemek yapalım. Hatta bazen babasının kucağında siz ona işte yumurtasını yaparken ya da siz ona krebini yaparken izlemesini sağlayabilirsiniz. Bu arada bu dönemde artık hani biraz daha kendi yemeğini kendi yeme mevzusunun oluşması lazım. Daha önceden bununla ilgili bir video var mıydı hatırlamıyorum ama çocuklarınızın kendi başına yemek yemesini sağlayın arkadaşlar. Kirletmesinden korkmayın. Kocaman bir sofrayı masasının altına koyun ve önüne işte kendi yiyebileceği haşlanmış sebzelerini ya da işte yumurtasını gerçekten önüne koyun ve kendisi döke saça yesin, dokunsun, hem duyuları gelişsin, hem psikomotoru gelişsin, yani küçük parmak hareketleri gelişsin.
Ve bu size o kadar gerçekten kolaylık sağlayacak ki o kendi yemeğini yerken siz de kendiniz rahat rahat yemek yiyebileceksiniz. Bu sebeple bence bu önemli. Sonra işte bu dönemlerde yine böyle bebeğinize bardak, küçük bardaklara küçük küçük sular ya da işte meyve suları koyup hadi kendin iç gibi şeyler diyebilirsiniz. Mesela bu dönemlerde bebekler çok şey yaparlar. Bizimki sürekli, ya biz ona CE yapmayı öğretmiştik mesela. Bir kere, daha doğrusu öğretmiştik yani CE diye oyun oynuyorduk. Sonra kendisi yapmaya başladı mesela. Sürekli elini ya kendi yüzüne ya bizim yüzümüze götürüp işte CE diye yapıyordu. Ve işte battaniyesini yüzüne kapartıp CE yapıyordu. Şimdi siz yaparken onun eğlenmesi güzel bir şey ama bebeğiniz kendisi bu hareketi yapmaya çalışıyorsa bu çok daha önemli, çok daha güzel. Bu onun beyin gelişiminin çok iyi olduğunu gösteriyor. Yani kendi başına size şaka yapabiliyorsa beyin gelişiminin çok iyi olduğunu gösteriyor. Sonra söylemediğim bir şey kaldı mı acaba? Uykusu şu şekilde bu dönemlerde. Yani bir gündüz iki uykuyla uyuyorlar. İki uykuyla uyumaları gerekir. İşte saat 11 ve 2 arası. Gece de işte en geç 8.30, en geç 9'da çocukların muhakkak uyuması gerekiyor ki o sağlıklı saatlerdeki güzel uykusunu alabilsin. O yüzden bunu yapmanızı tavsiye ederim. Uyku bence çok önemli. Çocuk için yeme içme gibi çok önemli. Bu yüzden hani uyku eğitimine diyorum ya, aşırılıklar dışında kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani Allah Resulü'nün de hakikaten, yani bizler yapamıyoruz ama Allah Resulü de yatsı namazından sonra artık hani hayat bitiyor ve insanların dinlenmeye çekilmesi gerektiğini hep tavsiye etmiştir. Hakikaten insan erken uyudukça daha dinç kalkıyor ve daha işlerine yoğunlaşabiliyor. Bu sebeple çocuklarımıza şimdiden bunu öğretmek ya da en azından bu yaşlarda o sağlıklı uykusunu almasını sağlamak beyin gelişimi için de çok çok önemli. İşte bu dönemler biraz daha dönüm noktaları ve artık size ufak ufak işte anne değil de baba, dede, hatta dede ve nene, yani E harfinin yoğunlukta olduğu kelimeleri çok daha rahat söyleyebilirler bebekler. Çünkü E harfi kolay oluyor. İşte diğer kelimeler biraz daha sonra. Bu dönemlerde hani çocuğu yürüyemiyor olanlar vardır. Hiç sıkıntı etmeyin. Onun ellerinden tutun, onu kaldırın, onu adım attırın. Mesela koltuğunuz varsa koltuğa tutundurun ve onu adım attırmaya çalışın. Hatta bu dönemlerde biraz işte bir yerlerden inmeye çalışırlar. Ona gösterin. Onu işte yüzüstü çevirip arka arka gidip inmesini sağlayın ki hani Bir tehlike, bir sıkıntı yaşanmasın. Saklambaç, ufak ufak böyle aynı odada saklambaç oynayabilirsiniz. Mesela benim kızım şeyi çok seviyordu. Onu görmemize rağmen tül perdenin arkasına saklanıp CE yapmayı çok seviyordu. Yani kısacası her zaman söylediğim gibi çocuğunuzla sürekli oynayın, sürekli eğlenin. Yani müzik açın mesela, çok oyun bilmiyorsanız müzik açın, onunla birlikte eğlenin. İşte bir bardağa vurun, bir kutuya vurun, kutu bulun. İşte bir şarkıyı, bir kırmızı balığı söylerken kutuya vurun, eğlenin. Muhakkak çok çok öpün ve çok çok koklayın. Bu zamanlar bir daha gelmeyecek. Benim en çok mesela bazen eşimle konuşuyoruz, diyorum ki ya işte bize, hatta kendisi de söylüyor. Diyor ki şimdi diyor bu büyüyünce bize işte öpmeye izin vermeyecek falan diyor. Hakikaten benim en çok böyle üzüldüğüm şey büyüdüğünde onu rahat rahat öpemeyeceğim, koklayamayacağım. O yüzden bol bol öpüp koklayın. Sevgi her şeyin ilacıdır. Sevgi her şeyi iyileştirir. İnşallah çocuklarınıza faydalı olur. Çocuklarınızın etrafına bu arada işte keçe gibi, eva gibi böyle renkli kağıt ya da kumaşlar diyeyim. Farklı kumaşlar, dokusu farklı. Mesela bu topu dokunduğu zaman farklı bir his uyandırıyor. Bu tür şeyler etrafına indirin ki işte poşet gibi, bir parça poşet gibi onun yine işte duyusunu geliştirsin. Bu şekilde arkadaşlar inşallah çocuklarınıza faydası olur. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.